Arkadaşlar bakın, profesyonel dünya bir başka taraf. Ama ben hep bunları söyledim. Anlattım, insanlara anlatmaya çalıştım. Dedim ki bakın, birilerinin birilerine küfür etmesi birilerinin hoşuna gider, birilerinin üzer. Ama en çok o işten o küfrü eden cezasını çeker. E bak şimdi Fenerbahçe ile görüşüyorsun. Fenerbahçe'ye geleceksin. Benfica'dan 1,5 milyon euro alıyor Kerem Aktürkoğlu. İlk teklif 4 milyon euro, gelmem diyor Fenerbahçe'ye. Sonra 5 milyona çıkıyorlar. 5 milyonun üzerine çıkıyorlar. Orkun Kökçü benzetmesi. Ve <clears throat> 5 milyon euronun üzerine çıkınca birden teklif kabul görüyor diyorlar. Peki bu işin Benfica tarafı ne? Tamam, sizin eski sportif direktörünüz orada her iki tarafı biliyor. Oradan alıp buraya alma, işte algı, Kerem Aktürkoğlu'nu alırsam Galatasaray taraftarı Galatasaray'ın dengesini, kimyasını bozarım falan. E peki Benfica'nın sadece sportif direktörle mi yürütüldüğünü düşünüyorsunuz? Peki Benfica Kerem Aktürkoğlu'na yanılmıyorsam 12,5 milyona gitmişti Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'dan. Galatasaray'dan ayrıldığında 12,5 milyon. Gelecek buraya 20-25 milyondan bahsediyorsunuz. Arada 8 milyon. Orada Galatasaray'ın alacağı bir para var. Bakalım bırakacak mı Benfica? Portekiz tarafında biz bırakmayı düşünmüyoruz diye haberler geliyor. Ben Portekizli gazetecilerden iki tane arkadaşım var. Onlarla konuştum. Onlar diyor ki biz Benfica yönetimine bunu doğrulatamadık diyor. Kerem Aktürkoğlu anlaştı diyemiyorlar şu an.